Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir PUBG Mobile videosuna hoş geldiniz. Bugün dünyanın en saçma modunu oynuyoruz. Keyifli seyirler. Abi bir tabancamız var, şunu bir alalım. Buradalar. Lan bayıl artık. Hayır ya. Ya kötü oldu bu. Sıkıntı yok. Oynayalım. Aha UMP var burada. Okey, UMP güzel oldu. Bunlar atlamış mı full? Direkt komple atlama... Aa! Bir saniye. Oğlum bu atlamamış. Bir saniye. Burada da var bir tane. Canı bir ya. Kitim yok. Dışarıda biri var. Kankam bot vuracağım diye öldü ya. Bir bot daha geldi. Ölün artık kankalarım. Sen de öl kardeş. Bir dakika şuraya geçeceğim. Burada. Oo iyi. Güzel yakalandı. Hemen killini alayım. Güzel kiti de var. Alt katta bu adam. Bir kit basmam lazım. Gördüm, çatıya çıkıyor. Bir dakika. Önce kit abi. Tamam güzel. Çok iyi oldu bu kiti basmam. Direkt burada. Değilmiş. Bir altta. Canı az. Pompalı mı çekti o? Ay korktum bir an. Ne çekti oğlum o bana? Arbalet çekmiş. Yine tek atardı. O ne ya? Bot değil mi bunlar? Burada. Ha yo. Yine botu vuran bir kardeşimiz. Güzel. Kardeşlerim ya. Bot vuracağım diye ölüyorlar abi. <laughs> Öl bakalım. Aa adam var. Bir saniye. Bir body. Oğlum neredesin lan, görmüyorum. Bir saniye. Gördüm, arkaya koşuyor. Ya hayır ya. Adam açıktaydı. Kaçıramazdım onu ya. Aha adam sağda abi. Ah be. Bir body. Çok korkak ya bu. Aşırı korkak abi. Ayak sesi var. Ah be kardeşlerim. Ah be. Öl bakayım sen de hemen. Aa adam var, bir saniye. Şurada abi.
Hadi be. Bir saniye abi. Bir tane de şey var orada, motor var. Tamam. O beni görmemişti aslında var ya. Drive'ya değil de düz çıksak daha mantıklıydı. Burada bir yerde olması lazım. Bir tane de motorla geliyordu biri. Neyse ben bu Tokyo'yu oynadım. Duydum ayak sesini. Bir tane de şu yanda var. Aa, beni görmüş. Okey. Nak. Üste mi? Evet. Burada. Canı bir. Tamam. Bir saniye oynuyorum direkt. Tamamdır. Bu kadar. Gayet güzel. Ne oldu anne?
Enes bana yumurta şeyini alıversin gibi.
Neyi?
Yumurta kolisini.
Tamam. Ne, acil mi lazım?
Şey hemen alsan iyi olur hadi.
Tamam. Bir saniye lan, ayak sesleri var. Ne oluyor? Oğlum bir yere gidip gelmiştim. Ayak sesleri varmış. Bu ne? Kardeşim ne yapıyorsun? Öl bakalım. Aha bir daha var. Yanda o da. Sıkıyor. Okey. Üste çıkacağım abi. Tamam. Önce yerini görmemiz lazım. Nereden sıkıyorsun kardeş? Ayak sesi de vermiyor. Aa bak arkaya koşmuş bu. Kardeşimize bak ya. Bir saniye. Bir body. Bir tane daha yedi. Tamam. Onu aldım. Aa oyun kasıyor. Bir dakika lan. Vurmam lazım. Oğlum oyun çok kötü kastı. Heh. Oğlum saçmalığa bak ya. Aa adam gidiyor bir saniye. Beni gördü mü o? Beni gördü galiba. Ama görmesi hiçbir şey ifade etmez abi. Her türlü. Arkadaşları yakın olabilir ona derken gördüm arkadaşını. Bir saniye. Burada durabilirdim ama durmayacağım. Şurada duracağım. Okey. Burası daha güzel. Bak bir daha. Oo, body shot yedi. Şunu bir tut aga. Lan.
Lan neredesin? Aga hayır ya. Bir saniye. Öldüm. Tamam. Can basmam lazım ya. Aga hiç hoş olmadı o ya. Sağdan beklemiyordum bir adam. Önce can. Okey. Burada. Bir baygın. Tamam, birini aldım. Oo, bomba geldi. Bir tık geri. Çıktık. Gördüm hala orada. Bakar mı acaba? Bakar mı acaba ya? Ağaçta direkt. Aha, sağa geçmiş. Hadi. Bir baygın da. Tamam. Pozisyon değiştirelim abi. Güzel oldu bu. Oy, iyi çıktık ama daha tehlike bitmedi abi. Sağ evlere doğru geçeceğim. Okey. Oradan sıkıyor bize. Yani açım yok şu an. Dur, sıkıntı yok abi. Enerjimizi basalım. Relax olalım ya biraz. O pozisyondan çıktıysak hallederiz ya. Gördüm. Şuradasın. Arkaya doğru mu gidiyor? Arkaya kaçıyor olabilirler bu arada. Arabaları var mıydı? Tam emin değilim. Aa, biri öldü orada. Başkası tarafından vuruldu galiba adam. Biri öldü lan. Çok saçma. Killleri alamamam üzer beni ya. Aha, gördüm. Şuradan sıkıyorlar. Aa, buradaymış adam da. Güzel. Bir tanesini ben aldım en azından. Bir tane kill kaptırdık. O kadar olur abi. Aa, buradalar. Gördüm onları da. Bir baygın. Şurada direkt. Naka alacağım abi direkt. Güzel. Ah be. Naka almamız iyi oldu ama. Kaldırmasına izin vermedik. Şurada direkt. Güzel baygın. Bir tane daha var orada. Ne yapıyor oğlum o? O niye arkaya doğru koşuyor ya? Ah be, bayağı vurdum. Aa, arkada bir tane daha var. Okey, 4 kişiymiş adamlar. Birinden nakladık orada, güzel oldu da. Şurada direkt. Ah be. Arkaya koşuyor birisi. Diğeri de evde. Tamam, sıkıntı yok. Bir enerji basayım. Boost full olsun abi. Buradaki arkadaşlarını tutamayacaklar galiba ya. Şu an adamları tam anlayamadım ne yaptıklarını da. Bence bir buggy ile hamle yapalım. Çünkü gözükmüyorlar yani. Bekleyerek kill alamayız. Aa, o ne?
O ne abi, göremedim. Bir saniye, arabayı çekmem lazım. Hayır. Oo, sağlalar. Ya abi ne kadar çok adam var ya. Etraf full dolu. Aha, tekerleği aldı. O tekerleği alması güzel olmadı ya. Aha, oynuyorlar oğlum, bana doğru oynuyorlar. Manyaklara bak. Oğlum beni biliyorlar mı direkt burada olduğumu ya? Arabamı gördüler galiba. Aa yo, bilmiyorlar beni, bir saniye. Tamam. Birini aldık. Abi bilmiyorlarmış var ya. Diğerini de alsam 10 numara olurdu ha. Bunlar kalabalıktı. Acaba 2 miydiler? Tam emin değilim ama. 2 değillerdi sanki ya. Bence daha çoklardı. Abi alan iyi vurur ya. Bir şey diyeyim mi? Bir tık sıkıntıdayız şu an. Bir tık. Şöyle aşağıdan oyun deneyelim. Yoksa hiçbir şey dönmeyecek çünkü. Safe zone köprüye doğru da buradan çıkmak çok zor abi ya. Aha, motora bindi. Güzel. Burada. Nice. Aa, okey. Bunlar direkt ikisi takımmış. Başka olmaması çok iyi. Şundan loot'umuzu alır gideriz abi. Çok çok iyi. Aa, şeyde adam var. O ne? AFK var lan şurada. Bir saniye yüzlemem lazım. Artık şu karşıya bir geçelim. Onu alacağım abi. O adam niye AFK ya burada? Şu direkt ölsün abi. Çok alakasız. Bir cover'a geçmemiz lazım. Aha, bize sıkıyorlar. Tamam. Allah, yedik bir de. Sıkıntı yok. Cover'dayız şu an. Ve safe'teyim aynı zamanda. Güzel. Geriye 3 kişi kaldı da. Pozisyonumuzu inşallah güzel bir şekilde hallederiz de. Yeleğim falan da çok kötü durumda. Neredeler abi? Ne? Abi yeleğim gidecek. Nerede sıktı ya? Ben göremedim adamı. Aga nereden? Aa, gördüm. Bir tanesi sağda. Bir tanesi direkt burada abi. Ay! Çok güzel vuruş. Killini alalım abi. Tamam. O öldü. Çok iyi. Safe'de değilim ben. Şimdi diğerlerinden de en az bir knock almamız lazım. Önce yerinizi görmemiz lazım tabi adamların. Abi pozisyon hiç iyi değil ya. Sola doğru bir koşsam ne olur? Vallahi koştum da. Aa, burada. Adam burada. Bir saniye. Direkt önümde bir yerde. Bomba attım. Oynuyor mu?
Molotof çekti. Burada. Bir nak. Ah! Aa, eğildim. Eğilmem hataydı. Aga 4200 hasar var ya. İnanılmaz abi ya. Çok güzel win kaçırdık. Ya orada eğildiğim için PUBG Mobile'deki o saçmalık oldu. Adama eğim üstte tutamadım. Anla ki. Devam. Hala bakıyor oradan. Güzel bir nak. Tamam. Birini indirdik. Orada bir tane daha olması lazım abi. Gördüm. Şurada. Bakar mı ya? Aha. Güzel, bu da baygın. Tamam. Bu büyük ihtimal şu öndekiydi ya. Mermi bitti abi. Loot lazım. Allah. O ne lan? SKS yedik abi bir yerden. Nereden ya o tam olarak? Bir saniye, tam anlayamadım yerini. Bakın nereden sıkmış olabilir bize? Aha gördüm bir tane solda adam gördüm. Şurada biri var. O bot mu acaba? Yo. Kaya arkasına geçti. Okey, orada biri var. Onu gördük. O bana mı bakıyor? Yes. Direkt burayı kesiyor ha. Dürbün yok ya. Aha biri geliyor. Arabayla biri geldi. Vallahi arabayla biri geldi. Tam SKS ile bana sıkan adam da oymuş. Sıkıntı yok. Bir saniye. Direkt adam oynuyor galiba. Güzel, onu baydım. Araba da yukarıya doğru çıkıyor. Onu vurmak bir tık zor abi. Şunu direkt killini almam lazım. Güzel. Aa, tam da arkadaşı gidiyordu ha. Tamam, orada bir tane arkadaşı var. Onu öğrendik. Araba. Motor. Bir saniye. Durdun mu burada? Ne yapıyor oğlum bu? İlerliyor mu duruyor mu tam anlayamadım. Buradan mı gelecek acaba? İçeriye girdi ya bildiğin. Evet abi. Biri de arabayla geldi. Oha. Bir dakika, enteresan şeyler dönüyor burada. Aa, direkt adam şeyde. Birini gördüm. Tamam, atladı o. Lan! Bug'a girdi oyun. Bir saniye. Abi ayağa kalkamıyorum. Saçmalığa bak. Heh. Ya saçmalığa bakar mısın ya? Adamları dünyanın en kolay kili olacak şekilde vuracakken oyunun saçmalığı yüzünden vuramadım. Bir de ölüyordum ya. Tamam. Biri beni yandan vurdu. O minili nereden sıktı acaba? Aa, burada kill geldi. Ha, diğer adam vurdular. Okey. Şuradan mini sıkan nerede ya? Aha, sıkıyor gene. O. Ha. Gördüm, şuradan sıkıyor. Bir daha bakar mı?
Yat oğlum aşağı bakayım. Sen beni mi vuracaksın sen? Gördüm bir tane abi. Şurada çatıda biri var. Tam şuraya geçti. Bakar mı acaba buraya? Yere mi yattı ya? Niye gözükmüyor? Bir yere sıkıyor şu an. Aa, yukarıda bir şeyler oluyor. Bir dakika, gördüm birini. Aha, öldü. Ya yerde nak varmış. En azından o nakı alsam güzel olurdu ama. Sıkıntı yok. Kilimizi aldık oradan. Şuradaki adam var tabii. Bakalım gösterecek mi? Aa, bu ne? Adam var orada, bir saniye. Acele etmeye gerek yok. Direkt burada. Sıkacak abi oraya. Lan eğilme. Abi çok pis spreyi kaçırıyordum yemin ederim ya. Güzel aldık. Şurada var bir tane. Acele etmeyelim. Beni gördü mü? Oo. Görmüş bizi. Hadi be. Lan yesene. Bir dakika dur, problem yok. Şurada bir kişi daha var. Nasıl yemiyorlar ya? Bir reload. Direkt şurada. Nice. Göremiyorum. Bir tane vurduk da. Tamam, adam orada yatıyor. Yatıyor mu yatmıyor mu ya? Tam şuradaydı. Hadi be. Hadi. Aga. Adam hala pikliyor. Hasar yedi, hala pikliyor. Bir daha yedin. Ölümsüz ya. Ölmüyor ya. Diğeri burada. Wow. Nice shot. Hala sıkıyor ya. Bekle kanka. Gördüm seni. Yat oğlum aşağı bakayım. Ne oldu lan? Bir tık yok oldun gibi kanka. Markete falan da gidemedim var ya. Hiç böyle loot yapamadık adam akıllı. Bir tane nak aldım oradan da bir işe yaramıyor şu an. Kaldırılacak. Abi adamlar hala oradan sıkıyorlar. Aha, arabaya bindi biri. Hadi be. Bir dakika. Vuramadım. Oynuyorlar. Bir baygın. Aha, diğeri de bayıldı. Galiba diğeri de bayıldı. Diğeri de AFK kalmış arabada. Şu an 3 nak var galiba. Yanlış anlamadıysam. Son bir olabilir yani. Sonuncuları da arabada değildi galiba. Şu tekeri alayım abi. Abi oradalar ya. Kaldırılmış galiba. Güzel. Birini aldım. Nice. Headshot body shot. Baygın. Çok güzel nak. Hemen yer değiştireceğim bir.
Şuradalar abi direkt. Ya açı yok ya. O şeyi bayamamışız galiba, sarılıyı. Sıkıntı yok abi. Acelemiz de yok. Bunları biz naklarız daha buradan. Şu an bakmıyorlar galiba. Aa, smoke geldi. Okey. Arabaya binip gidemezler bu arada. Ben ona izin vermem. Çünkü arabalarının tekeri de bayağı bir gitti. Yukarıya da çıkabilirler ama. Dikkat edelim. Aa, yukarı çıkıyor aynen. Gördüm. Atladı arkaya doğru. Bir tanesi geçti. Büyük ihtimal diğeri de geçmiştir. Aa bak orada. Gördük. Şurada direkt. Bakar mı acaba? Pik atar mı? Hadi. Bir saniye. Bir daha bak. Bir daha bak. Can basmazsın sen. Hadi hadi. Aa, Toki'de adam oynuyor lan. Bir dakika, Toki'deki adamın arabası yok. Evet. Tamam, gelecek o bize doğru. Dur, acele etmeyeceğim. Direkt spreyle indiririz onu. Gel kanka gel. Ölümüne gel. Eceline gel. Aynen öyle. Aynen öyle. Biraz daha gel. Kardeşim benim ya. Nasıl geliyor bak, şunun hareketleri kes. Şimdi öl. Lan mermi o kadar harcamasak iyiydi. Aa, arkada biri daha var. Güzel. Hepsi öldü. Şunu lootlamam lazım abi. Benim lootum bitti artık ya. Bildiğiniz kalmadı yani. Loot kalmadı abi. Abi safe zone birazcık kötü ya. Vallahi bu safe'te çok kişi var ha. Direkt evlere oynayayım diyorum ben. Şu evleri alsak hatta 10 numara olur da. Orası dolu olabilir. Birazcık bakarak gitmek lazım. Aa, soldan sıkıyorlar bize. Dur şimdi. Onlar sıkıyorsa bir tık da kile oynamak istiyorum. Ama buraya çarpmamam lazım da abi ya. Sıkıntı yok. Aha, sağdan sıkıyorlar. Okey. Direkt buraya oynayalım abi. Drive by. Oh. Adam burada. Bir baygın. Nice. Aa, arkadaşıymış bunun. Çok güzel. Buradakinin arkadaşıymış. Adam önceden geçmiş. Bayağı iyi oldu bu arada. Arkadaşı olmasa sıkıntı olabilirdi. Şu şey dolu. Aynen. Gördüm hatta birini. Burada direkt. Oo, iki tane adam var en az. Güzel. Nak abi. Oynayalım bence. Kaç kişiler acaba? Direkt bombayla girelim. Tut kanka şu bombayı. Aha, bir nakta aynı kişi nak oldu. Şöyle bir tane daha. Çok geç kaldım galiba. Aynı yere bir tane daha atacağım. Bir tane de şu binaya atalım abi.
Bum. Hadi be. Uçmadı bu sefer. Bir dakika, bunlar iki galiba ya. İki tane de farklı bir yerde olabilir. Safe'i buraya çekmedi. Doğrudan oyun yapmak zorunda değiliz buraya. Bir tık geriye tekrardan çekilebiliriz. Aa, birini gördüm. Aha, oraya ayı çağırdılar. Niye? Oğlum adam var lan burada. Ne yapıyor orada? Bir dakika. Ya adam açıktaymış ya. Oğlum onu vururduk var ya. Vallahi alırdık onu ya. Oğlum bunlar niye ayı çağırdı ki oraya? Ben onu anlamadım. Manyak mısınız oğlum siz? Kendiniz için kötü bir şey değil mi o? Aha, şuraya geçti biri. Bir dakika. Orada iki mi var, bir mi? Aa, gördüm birini. Dışarıdaydı adam. Aha, karşıya geçiyor biri daha. Burada abi direkt. Bir tane daha geçiyor. Body. Baygın. Diğeri burada. Aha. Diğer takım birbirine girdi. Oradaki tek zaten. Diğeri sola geçmiş. Okey. Güzel haber. Birbirlerine giriyorlar şu an. Biri şurada. Bug'dan gözüküyor ama. Açı yok. Aha. Nakımı çaldı ya. Bir şey diyeyim mi? Şu an bunların olduğu bölgeye oynamak lazım. Hepsi oraya gitti galiba. Sollu sollu hem bir yandan safe'e girmem lazım. Şu an bu ayı benim olumsuz <laughs> etkileyebilir beni. Gidiyorum gidiyorum. Bir şey yapamaz ya. Adamlar duvarda mı bekliyor? Aha. Molotof'la nakladı. Dışarı çıkar mı acaba? Çıkmıyor ya. O kill'i ben istiyorum abi. Alamıyorum adamı. Burada direkt ayıcık. Güzel bir kill'i çaldım. Bunlar da benim kill'imi çalmıştı. Aha vurdu. Yusuf vurdu. Bizim nakladığımız adam vurdu. Galiba şeyde vurdu ha. Üste vurdu. Güzel. 1 vs 1'iz. Lazeri tak. Vallahi Yusuf'a bakalım ne yapacağız. Şu bombayı şuraya atarsam ölür zaten. %90. Tut bakalım Yusuf bombayı. Bom. Ölmedi. Orada olması lazım ya. Büyük ihtimalle orada. Şöyle bir tane daha attım abi bomba. Alta eğim koyalım. Güzel. Bu kadar be kankam. GG. Oğlum oyun burada bitti lan direkt. Bu bölgede hiçbir yere gitmeden win aldık.